Bugün burada AKP kadın milletvekillerine gönderdiğimiz mektupları içeriğini açıklamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Mektubun içeriği şöyle. Sayın Milletvekili, Sayın Başbakanımızın kürtajla ilgili açıklamalarını Uludere ile yan yana getirmesini ve sırf gündemi değiştirmek için kadını kullanmasını şiddetle kınıyoruz. Tam da erkek egemen toplumun erkek söylemi. Çocukların açlıktan ölümü, küçük yaşta kızların babaları yaşındaki erkeklere satılmaları, yine küçük kızların içlerinde devlet memurlarının olduğu çok sayıda kişinin tecavüzüne uğraması, her gün birden çok kadının çeşitli nedenlerle şiddete uğraması ve öldürülmesi bir cinayetle eşdeğer değil midir? Bunlarla ilgili Sayın Başbakanımızın ağzından bugüne kadar tek kelam duymadık. Sayın Başbakanımız kürtajlar için ülke çapında çocuk sahibi olmak istemeyenler için bir bilinçlendirme çalışması başlatabilir. Doğum yöntemleri konusunda eğitim ve bilinçlendirme yapabilir. Ancak nasıl doğuracağına ya da doğurup doğurmayacağına karar verecek olan kadındır. Bütün bunları yapabilecekken salt gündemi değiştirme amaçlı konuyu kadına getirmesi ve kadın üzerinden siyaset yapmasını nüfusun %50'sini oluşturan kadınlara bir hakaret olarak kabul ediyoruz. Ülkenin tüm kadınlarını kendilerini alkışlayan kadınlarla aynı kategoride görmesini de son derece yanlış olduğunu düşünüyoruz. Şu ana kadar Başbakanın partisine mensup sizlerin de konuyla ilgili hiçbir açıklama getirmemenizi ve ayrıca düşündürücü bulduğumuzu vurgulamak isteriz. Ve sonunda sormak isteriz. Sizin partinizde parti içi demokrasi bu mudur? Seçim öncesi çeşitli platformlarda kadınlar için çalışacağı söylemlerinin yerini suskunluğun alması kadın olarak hepimizi üzmüş ve güvenleri sarsmıştır. Herkes şunu iyi bilmelidir ki kadın bedeni herkesin her zaman her yerde konuşabileceği bir konu değildir. Kadının bedeni kendisine aittir ve nasıl kullanacağı kararı da kadına aittir. Hiçbir erkek, başbakan bile olsa kadın bedeni üzerinde söz sahibi değildir. Kadın bedeni üzerinden siyaset yapamaz. Ayrıca AKP Genel Merkez Kadın Kolları Olağan Kongresi'nde Sayın Başbakan şöyle demiştir. Sezeryan ve kürtaja karşıyım. Bunu söylediğimde bana karşı çıkan basın mensupları yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, Uludere diyorsunuz. Ben de diyorum ki her kürtaj bir Uludere'dir. Bu konuşmayı ülke kadınlarımız adına büyük bir talihsizlik olarak addediyoruz ve bu çağ dışı dayatmacı söylemi şiddetle kınıyoruz. Kadınların büyük mücadelelerle elde ettikleri insani haklarından hiçbir neden ve hiçbir koşul altında asla taviz vermeyeceğinin de bilinmesini isteriz. Son olarak siyasetçiler ellerini kadın bedeninden çekip milletin onlara verdikleri yetki dahilinde yapmaları gereken asli görevlerine dönmelerini bekliyoruz. Saygılarımızla Kadın Partisi.